Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Miraç. Bugün sizlerle birlikte araba birleştirme oyunu oynuyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi Top To John Cena dedik, Starbucks dedik. Şimdi başlıyoruz, hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada yeni oyun şerefine like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım, şu an bizim motor galiba yeniliyor. Hayır. Hayır, yenildik. Çünkü kaçtı, iki tane motor vardı. Şimdi tarı büyük bir şey aldık. Dur şunu şuraya koymak istiyorum ya, neyse. Şunu kesin yendik. Uy, bir tane blok mu fırlatıyor? Ne fırlatıyor motor, bizim şey. Kırmızı motor. Hadi bakalım ve yendik. Hop buraya bastım ve 1000 lira geldi. Güzel. Şimdi bir tane daha şey aldım. Ve ne geliyor? İki yıldızlı bir araba geldi. Mükemmel. Ah, reklam girdi. Hop. Bir daha gir. Tamam, başladık. Hadi. Bastım. Ne oldu? Oyun bayağı hızlandı. O nasıl bir şeydi lan arkadaşlar? Motoranks. Buradan da 1000 liramızı aldık. Allah. Şuradan. Tamam. Şimdi ne alalım? İki tane şey var. Bir tane şey daha alalım. Bir tane senden, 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 bir tane senden. Sesim kısıldı. Birleştirdim. Oy, kırmızı bir araba oldu. Güzel. Senle sen, senle seni birleştirdi. Dört yıldızlı bir kamyon oldu. Senle seni birleştirdi. Sarı mı bir şey öyle bir tane tank oldu. Seni birleştirdim, böyle bir şey oldu artık. Neyse. Şöyle senle sen, senle sen, senle seni birleştirdim. Ve dört yıldızlı bir neyse artık bir şey oldu. Bak hadi bakalım, savaş başlattık. Aha, bizim kamyon araba fırlatıyor. Aha, tek attık. Çok güzeldi arkadaşlar. Thanks. Şimdi başka bir şey alsak mı? Reklam bu ne? Bu ne? Uf. Tamamdır. Şimdi sen tamam, bir tane motor aldık artık. Ben yendik. Kazandık. 300 de ölmedi. Güzel. E de bu ne ama? Hep reklam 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 reklam. Gene sesim kısıldı.
Allah, telefonum düştü. Telefon kırıldı. Hadi bakalım. Başladım. Şimdi bir tane motor aldım. Bir tane yayacağım. Oh, aldım. Sen seni birleştirelim. Hı, tamam. Sen şöyle. Sen şuraya geç, sen şöyle şuraya geç. Tamam. Birleştirdim. Aha, can geldi. Can basayım abi. Bastım. Bak kazandık.
Anne nereye kaçıyor?
Bir dakika. Motor hangisi? Heh, tamam. Bir de basamadım.
Ben de suyu atmayacağım. Suyu atmayacağım. Elim sonra atmayacağım.
Buraya bir reklam giriyor. Neyse. Şimdi yenebilir miyiz? Bence yeneriz. Sen alayım bir de. Heh, tamam. Şimdi bence yeneriz. Hadi. Savaş bakalım. Bence yeneriz. Az kaldı, boss geliyor. Ya kazandık. Sadece kim öldü bilmiyorum valla. Bir kişi mi öldü, iki kişi mi öldü? Tamam. Daha 4000 liramızı aldık. E ama böyle olmaz. Hep reklam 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 buna yap. Arkadaşlar bu arada bugün iki tane video yapacağım. Atacağım. Bu araba birleştirme oyunu ve şimdi saat kaç olursa o saatte de Roblox çekeceğim. Şimdi bunu yenebilir miyiz? Düşüneyim. Bir başlattım, bir şey olmadı. Belki yeneriz. Hadi bakalım. Yes, kazandık, güzel. Hadi bakalım. Yine reklam gitti. Bu ne? Valla bu oyunu oynamayacağım ama ha. Hop. Hadi. Çarpı. Arkadaşlar çarpı geldi. Hayda, çarpı geldi, basıyorum ha. Tamam. Sonunda ya. Çarpı geldi, çarpıya basamıyorum. Tamam. Aha, bonus level, tamam. Birleştir hepsini, birleştirdim. Ne oldu? Bir tane polis arabası oldu. İçine etek attık. Çok güzel. 5000 liramızı aldık. Ve 14K paramız oldu.
Böyle. Sesim kısıldı arkadaşlar. Bu nasıl bir iş? Sen, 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 sen. Tamam. Sen de sen birleştim, sen oldun. Sen de sen birleştin, sen oldun. Sen. Allah bir dakika sen tamam. Şimdi güzel. Sen şuraya geç. Sen şöyle geç. Aslında bence sen şöyle geç yok. Sen şuraya geç. Sen şöyle kal. Sen şöyle kal. Ha, tamam böyle güzel oldu. Başlattım.
Ve ben o parayı aşağı. Ve ben o parayı.
Burada böyle bir şey var.
Ve ben o parayı.
Bastım. Aha öldü.
Ve ben o paraya sihir yaparak attım gittim uzaya.
Canları azalttım.
Ayaz!
Güzel.
Ayaz! Ayaz sağ.
Ve later.
Sağ sol.
Lotax.
Ayaz.
Victory. Hadi bakalım. Hop. Allah. Ay. Tamam. Şimdi ne yapabiliriz? Bir şey alsam mı? Alabilirim dibime geldi ama bir almayacağım bakalım. Hadi bakalım. Bir boss'a gelemedik bu arada. Tamamdır. İki kişi yendik. Güzel. Aha boss geldi. Vallahi de boss geldi. Şimdi işimiz bitti işte.
O zaman yemek. Semtinizin en iyi burgercileri tabii ki yemek.
Hop.
Anne bak aşağıya. Ben kapımı yapıyorum öyle.
Buraya geldik. Sen. Sen. Sen.
Ay bak.
Tamam. Sen de seni birleştirmiş sen oldun. Sen şuraya geç. Arkadaşlar başlatıyorum. Başlattım. Hadi bakalım ne olacak. Hih. Yeniliyor muyuz lan? Dur can basayım. Tam bastım biraz. Güzel. Hadi. Yeniyor muyuz? Ya yanlış yere vurdum. Bir tane daha vurdum. Hah öldü mü? Öldü yes. O can ve şey olmasaydı gitmiştik arkadaşlar. Ölmüştük gittik. Öldük gittik.
O zaman yemek Semtinizin en iyi burgerci.
Şimdi bakalım. Hop. Şöyle. Aa yeni yer açtık. Güzel. Şu haritaya gelin bakayım. Aa, burada bir sürü bölge var. Yeni yer açmışız. Ama bölge açmamışız. Şimdi arkadaşlar ben de videoyu keseceğim. Bayağı bir para biriktirip geliyorum. Hadi görüşürüz. Ve arkadaşlar geldim. Toplam 191K yaptım. Hadi bakalım şuna başlayalım.
Şimdi kapat.
Sen, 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 sen. Ve tahtayı doldurduk. Hop şöyle. Sen de sen. Sen de Allah dur. Sen de sen.
Bu araba şurayı. Sen de seni birleştirdim, sen oldun. Sen de seni birleştirdim. Ve 5 yıldızlık bir kamyon mu? Ne oldu? Bir şey oldu. Sen de seni birleştirdim, sen oldun. Sen de seni birleştirdim, sen oldun. Sen oldun. Başka sen gel. Senle seni birleştirdim. İtfaiye aracı oldu. Sen de şuraya geç. Sen şuraya geç. Sen şuraya geç. Sen de seni birleştirdim, sen ol. Şimdi birazcık daha alalım. Hop hop hop. Tamam. Sen de sen. Bir dakika dur. Sen de seni birleştirdim. Sen olsun. Tamam. Güzel. Şimdi mükemmel yaptık. Şimdi herkesi bir dakika ne oldu? Ay. Hadi be, şuradaktan bitmedi.
Kafam bitti anne.
Sonunda bitti. Arkadaşlar bu arada böyle karıştırma oyunlarının devamını gelmesini istiyorsanız, yani birleştirme, karıştırma oyunlarının devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sen şuraya geç, tamam.
Dın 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 dın.
Hadi bakalım. Öndeki kamyon bu arada çok güzel. İtfaiye de su fırlatıyor. Ve şu an hiç gebermedik. Güzel. 28K oldu.
Canınız güzel bir burger mi çekti? O zaman yemek sepetine gidin. Semtinizin en iyi
Hop. Şuradan şöyle. Şimdi bir şey alsam mı? Yok, alasım gelmiyor. Zaten yeneceğiz. Öndeki araba hala ölmedi arkadaşlar. Çok güçlü. Çok sevdim onları. İtfaiyeyi çok sevdim. Bir de öndeki kamyon mu ne, onu çok sevdim.
burger mi çekti? O zaman yemek sepetine gidin. Semtinizin en iyi burgercileri.
Hop. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bu kadardı. Bu videoların, karıştırma oyunlarının, birleştirme oyunlarının devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.